ALMANYA'NIN SCHLESWİG HOLSTEİN EYALETİNİN MÖLLN KENTİNDE 23 KASIM 1992'DE NEONAZİLERİN KUNDAKLADIĞI EVDE BAHİDE ARSLAN, YELİZ ARSLAN VE AYŞE YILMAZ'IN HAYATINI KAYBETMESİNİN ÜZERİNDEN 30 YIL GEÇTİ. BERLİN DUVARI'NIN 1989'da YIKILMASI VE İKİ ALMANYA'NIN 1990'DA BİRLEŞMESİNİN ARDINDAN ÜLKEDE MÜLTECİLERE VE YABANCILARA YÖNELİK IRKÇI VE YABANCI DÜŞMANI SALDIRILARDA ARTIŞ GÖRÜLDÜ. Bu dönemde iltica politikalarına ilişkin tartışmaların yaşandığı Almanya'da 1991'de Hoyerswerda ve 1992'de Rostock kentinde mülteci yurtlarına yönelik saldırılarda çok sayıda kişi yaralandı. Hamburg yakınlarında bulunan Mölln'de 23 Kasım 1992'de Türklerin yaşadığı iki evde neonaziler tarafından kundaklandı. Aşırı sağcı Lars Christiansen ve Michael Peters İlk önce 32 Türk'ün kaldığı evi iki Molotov kokteyli atarak kundakladı. Neonaziler saldırının ardından itfaiyeyi arayarak Ratzeburger Caddesi'nde bir ev yanıyor, Heil Hitler ifadesini kullanarak telefonu kapattı. Binada yaşayanlar yangından kaçarak kurtuldu. Çok sayıda kişinin yaralandığı olayda bazıları pencereden atladı. Bir kısmı ise çarşafların yardımıyla pencerelerden kendisini dışarıya attı. Aşırı sağcılar Ratzeburger Caddesi'ndeki evi ateşe verdikten yarım saat sonra Arslan ailesinin kaldığı eve Molotof kokteyli attı. Alevlerin hızlıca yayıldığı evde 10 yaşındaki Yeliz Arslan, 14 yaşındaki Ayşe Yılmaz'la onları kurtarmaya çalışan 51 yaşındaki Bahide Arslan yaşamını yitirdi. Bahide Arslan'ın itfaiyenin yangın söndürüldükten sonra mutfakta bulduğu ve o dönem 7 yaşında olan torunu İbrahim Arslan'ı ıslak bezlere sarıp yangından kurtardığı aktarılıyor. Arslan ailesinin diğer fertleri ise pencerelerden atlayarak hayatta kaldı. Olayın ardından tutuklanıp yargılanan iki neonaziden biri 7,5 yıl, diğeri de 15 yıl hapis cezası aldı. Mölln'deki saldırı iki Almanya'nın birleşmesinden sonra neonaziler tarafından yapılan ve insanların hayatını kaybettiği ilk ırkçı kundaklama olarak tarihe geçti. Irkçı saldırının ardından ülkede ırkçılığa karşı gösteriler yapıldı. Dönemin Başbakanı Helmut Kohl ise hayatını kaybedenler için düzenlenen cenaze törenine katılmadı. Saldırının ardından Alman hükümet sözcüsünün Kohl'un neden cenaze törenine katılmadığına ilişkin bir soruya hükümetin bunu taziye turizmine dönüştürmek istemediği yanıtı tartışmalara yol açtı.